Merhaba, bugün KOBİER P programımızda dövizli senet ile ödeme işlemini inceleyeceğiz. Senet işlemlerini işlemlerden çek senet ve çek senet bordroları kısmından yapıyorum. Bu ekranda çek ve senetlerimi listeleyebilirim. Yeni bir çek ve senet oluşturmak için aşağıda bulunan eklenecek bordro türü kısmına tıklıyorum. Bir senet çıkışı yapalım. Ekle butonuna tıklıyorum. Program bordro numarasını otomatik olarak getiriyor. Daha sonra bir açıklama girebilirim. Evrağın oluşturulduğu tarihi, şubesini seçiyorum. Daha sonra cari hesabı seçeceğim. Cari hesabımı aratıyorum ve M N B A Ş tedarikçimi seçiyorum. Kaydet butonu ile çek senet bordrosunu kaydediyorum. Tamam butonuna tıklıyorum. Daha sonra aşağı kısımdan eklenecek işlem türünü seçebiliriz. Biz senetle ödeme yapacağımız için borç senedimizin çıkışını seçiyoruz ve ekle butonuna tıklıyoruz. Burada önce vade tarihimi dolduruyorum. Tanzim tarihi bugünün tarihi. Portföy numarası otomatik olarak geliyor. Ödeme yeri kısmındaki üç nokta yardımı ile ödeme yerimi seçiyorum. Senedimin seri numarasını giriyorum. Borçlu bilgilerim, vergi numaram ve vergi dairem bu kısma geldi. Sağ taraftan kefil bilgileri ve pul adet bilgilerini girebilirim. Ve aşağıya gelerek döviz cinsi kısmından ödeme yapacağım dövizi euro olarak seçiyorum. Döviz kurumu program Merkez Bankası'ndan otomatik olarak getiriyor. Döviz tutarımı iki yüz euro olarak girip kaydet butonuna tıklıyorum. Bilgi ekranına tamam diyorum ve bordro kısmına giriş yapmış olduk. Bu kısımda sıralı evrak oluşturabiliriz. Aşağıda bulunan sıralı evrak kısmında gün ya da ay ile seçim yapabiliriz. Periyodumu bir aylık süreyle belirliyorum ve arka arkaya on adet evrak kopyalamasını istiyorum. Sıralı evrak kopyala butonuna bastığımda uyarı penceresine evet diyerek birer ay aralıklarla on adet daha senet sisteme işlenmiş oldu. Onayla butonu ile senedimi onaylıyorum. Tamam butonuna tıklıyorum. Bir de senedimizin cari kartlardaki yansımasını kontrol edelim. Kartlardan cari hesaplar ve cari hesap kartlarına giriş yapıyorum. Carimi aratarak içerisine giriyorum. Solda bulunan sekmelerden dövizli hareket sekmesinde döviz cinsimi euro olarak seçip hareketleri bul butonuna tıklıyorum. Sağda bulunan dövizli bakiye toplamları butonu ile carimin dövizli bakiyelerini de görüntüleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi senetlerimizi dövizli olarak bu kısımda yansıtıyor. Bir de sol menüdeki hareketler sekmesiyle de hareketlerimizi de inceleyelim. Bul butonu ile hareketlerimi getiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu ekranda da işlemlerimin Türk lirası karşılıklarını ve bakiyemin de Türk lirası karşılığını getirmekte. Ancak döviz tutarları, döviz cinsleri ve kurları da burada gözükmekte.